Evet, Allah kabul etsin oruçlarımızı. Ekran başındaki seyircilerimize de afiyet olsun. Buyurun. Fatoş Hanım, nasıl buldunuz çorbayı?
Aynı benim çorbam gibi. Dün benim çorbam için yıldızlı denmişti. Yıldızları var. Sebzeler pişmemiş. Hiç pişmemiş. Kıtır kıtır. Kreması sanki böyle kesilmiş gibi bir tortuluk var. Soğuk geldi. Bayağı dünkünden sanki benim çorbamdan daha soğuk gibi geldi bana.
Sizin çorbanızdan daha sıcak. Bu bir Fatoş Hanım.
Evet.
İkincisi yıldızlama yağ dediğiniz sizin gerçekten yağ kaşıkta kalıyordu.
Sizin de aynı şekilde Ayça Hanımcığım.
Yok o kadar değil.
Evet, yani o da yağını
Gerçekten değil. Sizinki yağ kaşıkta kalıyordu.
ben çok fark göremedim.
Damak tadım akşama kadar geçmedi o yağ. Gerçekten Fatoş Hanım, ciddi söylüyorum.
Peki bu yağ konusunda bir kısasa kısas düşünüyor musun?
Bana göre bu da yağlı.
Kısasa kısaç düşünmüyorum.
Hayır hayır ben yok.
Öyle bir derdim de yok gerçekten.
Yok. Evet.
O benim normalde genel halim, genel problemim.
Hı hı.
Ben yağ sevmiyorum.
Evet.
Ve sevmiyorum. Sonrası midemi bozuyor. Günüm berbat geçiyor.
Dün dokundu mu sana?
Evet dün dokundu ve ben akşam çok kötüydüm.
Sadece arada benim çorbamla arada ne fark var biliyor musunuz? Benim sebzelerim pişmişti.
Ne fark var?
Ayça Hanım'ın sebzeleri pişmemiş.
İyi bir fark yok.
Olması gereken sebzeler bu ayarda.
Bir ekşilik var, onu hissettiniz mi?
Katılmıyorum. Çünkü bu ev yapımı krema. Yani krema tadını veren içine bağladığım yumurtası, sütü, unu.
Evet. Ama o bence o ekşiliği eşitlemeliydiniz.
Gayet tadı muntazam.
Bana ekşi geldi. Sanki böyle kesilmiş bir yoğurt gibi. Yani ayran çorbası yaparız ya.
Yok.
Aynen o şekilde tat aldım ben.
Bir mayhoşluk var mı içinde?
Ben sürekli bu şekilde yapıyorum.
Evet. Ya tabii ki öyle yapıyorsundur muhakkak.
Evet.
Peki Melek Hanım, size geldi mi o ekşilik?
Normal yani, almadım.
Ekşi gelebilecek bir
Tat konusunda şöyle bir şey.
Beğendin mi çorbayı?
şey unsur yok zaten çorbamın içinde. Ekşileştirebilecek bir unsur yok.
Zamanında olmayan sebzeler olduğundan dolayı eleştirim şu an bu çorbayı, bir de dirilik konusunda.
Dirilik konusunda. Peki Nurten Hanım?
Ayça Hanımcığım ellerinize sağlık öncelikle.
Afiyet olsun.
Ben çorbayı içindeki sebzeleri doğranma oranını beğendim. Ama diri olmasında Fatoş Hanım'a maalesef katılacağım. Ben mevsiminde sebzelere takılmadım. Artık gerçekten her mevsimde her sebzeyi bulabiliyoruz.
Ben de takılmıyorum ona.
İsteyen alır, isteyen almaz.
Yani kabak
Tercih meselesi.
Kullanır, kullanmaz.
Aynen, tercih yani.
Tercih meselesi.
Bu da benim tercihim
Tabii
özellikle her
olduğundan dolayı.
canım, saygı duymak lazım.
mevsimde güzel.
Saygı duyuyorum.
Aynı şekilde diğerlerini yani çocuklara şunlara bunlara yediremeyebiliriz.
Evet.
Ama bir şekilde sofralarımızı süslüyor sonuçta.
Peki Melek Hanım hafta boyunca bu mevsim konusunda eleştirisine devam etsin mi?
Aynen takılacak.
Rahatsız mısınız bu konuda?
O eleştirebilir ama ben takılmayacağım.
Yani şöyle bir şey, kendi açımdan söylüyorum diyorum ya, herkes istediğini tercih edebilir ama ben
Ama mesela bu husustan puan kırıyor musunuz?
şöyle bir şey, lezzetini beğendiğim şeylerin tabii ki puanını vereceğim.
Yani içinde mevsiminde olmayan sebze olsa da beğenirseniz yemeğe puan veriyorsunuz.
Lezzetini beğenmediklerimin saygı duyduğumdan dolayı evet.
Ha okey.
Evet.
Peki o zaman.
Çorbayı beğendin mi?
Sıcaklığını ben de yine evet biraz
Soğuk mu geldi?
Değil, gayet sıcak.
Soğuk ama.
ama
Dünkü çorba mı daha sıcaktı, bu çorba mı daha sıcak?
Soğuk.
aşağı yukarı benziyor. Benimki mi az biraz konulduğu için mi bilemedim.
Yani benimki daha sıcaktı.
Ziyan oluyor diye az koydum ama ısıttım.
Sıcaklık konusunda
Hani gelene kadar
Ben çorbamı
bana dünden aynı geldi.
belki anladım.
ısıttım. Çorbamı ısıttım tekrar.
Sıcaklık konusunda bana daha soğuk geldi ve
Peki afiyet olsun. Merve Hanım, sizin yorumunuz nedir?
Ayça Hanım, ellerinize sağlık.
ekşi geldi. Kesilmiş gibi sanki.
Teşekkür ederim.
Üzerindeki tortuları görmüyor musunuz? Ben mi görüyorum acaba?
Çok
Var mı üstünde tortu?
Yok, ben görmedim.
aşırı bir kesilme yok
Benim
Ama
Fatoş Hanım ya.
tabağımda yok yani, benim tabağımda yok.
kesilme var. Yok.
Kesilme olmadı
Ya da
Ben kendi
çorba.
bende var bilmiyorum.
tabağımdan yani gördüğüm benimkinde yok.
Yani beyaz beyaz yoğurt gibi böyle parçalar var. Ya da evde yapıldığı için belki kreması ondan kaynak.
Olabilir, o kadar da normal değil.
Kreması, evet.
Bu arada bu evde yaptığımız şey krema değil aslında.
Değil aslında o.
Bağlama diyoruz yani.
Evet, bağlama diyoruz.
Bağlama, evet.
Serbiye diyoruz mesela.
Okey.
Bağlama, o
Bazıları
Şimdi seyirci de
bağlama.
serbiye diyor.
yanlış anlamasın.
Evet. Krema değil yani.
Süt kreması tarzı bir şey değil. Unla yağı kavurup bağlama yapıyoruz.
Evet.
Şöyle bir şey.
Aynen öyle.
Peki Merve Hanım, sizde bir tortuluk, ekşilik geldi mi? Çorba kesilmiş mi?
Bana bir ekşilik gelmedi. Ben dün de belirttiğim gibi çorbayı birazcık sıcak seviyorum. İnanın Ayça Hanım, ellerinize sağlık ama bu çorba ısı olarak
Afiyet olsun.
Çorba kaynattın mı Ayça?
dünkü çorbayla aynı.
Kaynattım, ısıttım.
Kaynattın yani, fokurdadı çorba.
Ya ısıttım, güzel ısıttım. Tam içimlik kıvamdaydı.
Dün de Fatoş Hanım ısıttım dedi ama ılık geldi.
Ben
Bugün de aynı mı Merve?
İnanın birebir aynı, yani soğukluk olarak da tuz oranı olarak da birebir aynı, tuzunu kullandım. Lezzet olarak lezzetli bu arada. Yağı vesairesi her şeyi Fatoş Hanım'ınkiyle aynı.
Evet.
Soğukluğu da aynı.
Yani.
Ben lezzetini beğendim ama tam manasıyla beğenmem için o tuzu, işte yağ oranı ve özellikle ki sıcaklığı. İnanın yani sıcak çorbaya <laughs> hasret kaldım 2 günde. Lütfen yanlış anlamayın.
Evet.
Yo yani bence biraz anlasınlar çünkü iftar sofrasındayız.
Kusura bakmayın ama Burada bir şey sorabilir miyim?
Çorba da sıcak gelmeli.
Sıcak değil maalesef. İnanın sıcak değil.
Tuzsuz mu geldi, tuzlu mu geldi?
Tuz
Yo, şöyle ben ona dert
Tuzunda bir sıkıntı yok
attım dedi.
etmiyorum.
bence.
Tuz manası, tuz konusunda aynı. Lezzet açısından aynı dedim.
Evet.
Ama da hanımefendinkine de attım lezzetli oldu.
Şöyle bir şey.
Buna da attım lezzetli oldu.
Dün
Ayça'cığım ellerine kollarına sağlık.
afiyet olsun.
Çorbanın evet sebzeleri diri geliyor. Biraz kıtırlık var ve en önemli faktör çorba soğuk. Yani iftar çorbasında bu çorbanın sıcak gelmesini istiyorum ki lezzetini alabilelim. Tuzunu, tadını tam olarak o aromayı yakalayalım ama maalesef ki soğuk geldi çorba. Kıvam olarak iyi, yoğun olmamış. Sebzelerin orantısı da iyi ama sebzelerde kıtırlık var. Eline koluna sağlık diyorum ve hızlıca paçanga böreği yanında da havuç tarator gelsin.
Afiyet olsun. Evet.
Haydi bakalım buyur.
Ayça Hanım, yorumları televizyondan izler gibi izlediniz valla.
Yani dinlediğim sözlerini kesmek istemedim açıkçası. Bir de kendime bilgi edindim. Yani sonrasında masanın ilerleyen saatlerinde nasıl onlara hadlerini bildiririm diye.
Fatoş Hanım'ın dünkü Fatoş Hanım'la alakası yok.
Kesinlikle yanıldım ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra nasıl davranırsa öyle alır benden karşılığını.
Fatoş Hanım biraz dolu gelmiş, farkında mısınız?
Farkındayım, kendini doldurup gelmiş. Çok da belli oluyor kendini doldurup geldiği.
Bu yorumlara nasıl sinirlenmiyorsunuz ben anlamıyorum.
Sinirleniyorum dediğim gibi ben de doldurdum kendimi, karşılık vereceğim. Boş durmayacağım.
Evet, ara sıcaklarımız da geldi. Teşekkür ederim.
Evet, önce sunumu konuşalım. Fatoş Hanım, nasıl buldunuz ara sıcakların sunumunu?
Sunumu güzel.
Beğendiniz mi?
Olması gerektiği gibi.
Peki.
Güzel.
O zaman hızlıca afiyet olsun herkese, buyurun. Fatoş Hanım, nasıl buldunuz ara sıcakları, paçanga böreğini, taratoru?
Paçanga böreği yumurtaya batırarak herhalde. Bir yumurta kokusu geldi bir anda bana <clears throat> tabağa önüme gelince.
Normal mi Ayça gelmesi?
Bence değil ama anlayamadım Fatoş Hanım.
Ben inanın böyle yani yumurta kokusunu ben aldım, bilmiyorum. Diğer arkadaşlarımız ne düşünür bu konuda?
Hani yağda kızar diye direkt çiğ olma ihtimali var mı koku olarak?
Ama yumurta kokusunun gelmemesi gerekiyor.
Bana gelmedi.
Bana geldi, bilmiyorum.
Anladım.
Peki sıcaklığı, lezzeti nasıl?
Sıcaklığı iyi, malzemesi de güzel, pişimi de güzel. Onda bir sıkıntı yok.
Tarator için nedir yorumunuz?
Tarator için bence çok böyle sotelenmemiş gibi diri geldi bana havuçları. İkincisi sarımsağı çok fazla.
Sarımsağı taratorla birlikte kavurdum ve öldürmek için sarımsak kokusu değil de o mayhoşluk tadını almanız için.
Ama işte yani böyle ilk etapta sarımsak kokusu geliyor.
Şu an benim damak tadımda hala o tarator dediğimiz mayhoş tat var aslında.
Anladım.
Sarımsak değil.
İşte bana fazla geldi sarımsağı.
Yani sonrasında ağızda sarımsak tadı bırakmasın diye amacım zaten o.
Yani havuç az sotelenmiş, sarımsağı çok yoğun olmuş. Yani evet katılır, ben katılmaz demiyorum ama bir tık fazla gelmiş. Öyle söyleyeyim.
Sizi rahatsız etti.
Evet.
Peki. Nurten Hanımcığım, siz nasıl buldunuz?
Ayça Hanımcığım ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Paçangayı beğendim. Malzemeleri, içeriği gerçekten olması gerektiği gibi. Taratoru hangi yoğurt mu ya da ne kullandınız?
Evet.
Süzme yoğurt tamamen o.
Süzme yoğurt.
O beni rahatsız etmedi ama sarımsak
Evet.
Yok, ekşili ya da ben biraz da
çok rahatsız etti.
Ekşi değil.
hayır yoğurtla biraz daha evde yaptığımda bir tık da ondan koyduğum için belki o oranı bana evde yaptığım için
Hı hı. Koyulmaz ama. Anladım.
Süzme yoğurdu mayoşluğu fazla mı geldi size?
ben söylüyorum. Yok, seviyorum ben.
Seviyorsunuz. Peki paçanga ile uyumunu nasıl buldunuz?
Güzel. Uyumu güzel ama sarımsak konusunda ben de katılacağım Fatoş Hanım'a.
Evet.
Pişmiş ama
Pişmiş sarımsak kokmaz zaten. Pişmiş, öldürülmüş.
İnanın çok kokuyor.
nasıl biliyor musunuz?
Ağır.
Hani tam ölmemiş de.
Tadı yok olmamış mı?
Yani çiğ sarımsak tadı gibi değil. Tamamen erimiş sarımsak tadı gibi değil. Arada kalmış bir sarımsak ve
O mayhoşluk zaten taratorun anlamı o.
Nurten Hanımcığım o biraz fazla geldiği için sarımsak. Ağır olduğu için bana göre.
sarımsak oranı da belki gerçekten rahatsız edici bir durumu var.
Siz direkt sarımsağa odaklandınız bence bu sefer.
Ama şöyle alırken direkt onu hissediyorum ağzımda.
Bahane mi uyduruyorlar şu anda?
Ne yapabilirim ki?
Yani zaten tarator bir meze.
Evet.
Mezelerde olmazsa olmaz sarımsak.
Evet.
Ya
Ama bu şekilde inanın.
Yani ama biz de bu mezeyi yiyorsak o sarımsağın da şeyine katlanmalıyız ki dediğim gibi ben o tadı öldürsün diye hemen havuçla
Evet. Hmm.
Peki Nurten Hanım, size göre davet sofrasına sarımsak uygun mudur konulması,
beraber atıyorum.
Dün de söylemiştim ben.
katılması?
Abartısı gerçekten rahatsız edebilir. Oranları.
Bu abartı olanından mı?
bir de iftar Yani iftarda olduğumuz için o biraz rahatsız edici olabilir.
Ara sıcak ama ana yemek de değil. Bunu da bir göz önünde bulunun. Ara sıcak, ana yemek değil. Ana yemeğimde de 3 çeşit
Ama sonuçta
Yani hayır,
var.
Doğru bir gerekçe mi?
davet masası ya.
normalde belki problem olmayabilir ama hem Ramazan olması, yani işte davet masasında olması bu sarımsak
Yok o...
Peki Ayça Hanım diyor ya sonuçta ara sıcaktı.
yani rahatsız eder.
Bu geçerli bir sebep mi sizin için?
Tamam, ara sıcak olabilir. Hayır, benim için geçerli değil. Evet, sarımsak olabilir.
Ama ben de
Onu da bir şey demiyorum ama fazlası olduğu için ben onun eleştirisini
Fazlası.
şimdi fazlası da konuşulur, eleştirilir.
yapıyorum.
Ne kadar fazlası?
Ama rahatsız edici işte. Yani beni rahatsız edecek kadar sarımsağı var. O zaman ben direkt öyle söyleyeyim.
Peki.
Peki.
Merve Hanım, paçangada size göre bir hamaratlık var mı?
Kesinlikle yok.
Evet, yok zaten yani, evet.
Kesinlikle yok.
Kesinlikle yok ama sıcak geldiği için ben çok teşekkür ediyorum. <laughs> Bir sıcak
Yani başka bir ara
Merve'ye yeter ki sıcak yemek verin.
ama hayır, gerçekten sıcak
sıcak tercih edebilirdi bence.
Bence yakıştığını
Yani uğraştırıcı bir
sıcak olmasına
düşünüyorum benime.
şey yok Kadir Bey.
sevindim.
Hiç yok yani. Al, kes.
Şimdi bir Merve Hanım bitirsin yorumunu.
Evet.
Evet.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah. Hiçbir hamaratlık yok. Tam tersi böyle bir sebzeyi falan artık oyalamak şey için, yani kurtarmak için çürümesin diye çarçabuk 2 dakikada yaptığım bir şey.
Hiç öyle düşünmüyorum.
Kesinlikle davet menüsünde bu bir davet menüsü. Davet menüsünde daha özel bir şey görmek isterdim.
Lokal havasında kekler, börekler, poğaçalar yapardım.
Onlar var, tamam, emin olun bunlar da var.
Kesinlikle hiç alakası yok.
Emin olun gerçekten havuç tarator da var. Ben yorumumu yapabilir miyim?
Benim davet...
Benim yorumumu kesmezseniz çok sevinirim. Siz de dün aynısını yapmıştınız. Çünkü gerçekten unutuyorum. Türkiye'de hangi eve giderseniz gidin vardır. Bir gün değilse ikinci gün vardır. Ege yöresi ya hani, Ege'lisiniz ya hani. Ben o otları bilmeyen biri olarak bir de sizin böyle has Egeli'den yemeği isterdim.
Size bir şey söyleyeyim mi Merve Hanım?
Buyurun lütfen.
Ege yöresinin zeytinyağları basit denildiği zaman bence tuhaf kaçıyor.
Tamam.
Çünkü neden? Onların özü, yapılışı bu zaten. Bunun ötesi olamaz.
İşte ben de şunu anlatmaya çalışıyorum. Ege yöresinin zeytinyağlısı ya hani. Bunu Ağrı'ya, Mardin'e, Urfa'ya bilmem nereye de gittiğinizde şu Türkiye'de şu gördüğünüz tablo Türkiye'nin her evinde, her hanesinde hiç sekmez, pişer. Ama ben sizden daha farklı bir ara sıcak beklerdim.
Yani dünkü gibi enginar dolması mesela Ege'ye uygun gibi.
Yani havuç tarator her yerde var ama size bahsettiğim Ege otu adı altında olan mezar yok vallahi bilmiyorum, her yerde varsa
Onlar da her yerde var. Onlar da her yerde var Merve Hanım.
Peki bir şey sorayım. Şimdi Fatoş abla oradan gözümün içine bakıyor.
tamam yani.
Bir de arada söylüyordu. Söyle rahatlasın. <laughs> Dünkü enginar dolması mı daha ara sıcak için uygundu, Ege için bu mu?
Lütfen tabii ki enginar dolması tabii ki de sabah hanımefendi ama onların sunumları var dediğinde yani en azından şunun üstünde bir 2-3 ceviz bir şey bir numara beklerdim sizden. Yok, bu bildiğiniz normal şey.
Bir yağ mesela kızdırabilirdiniz bunun üzerine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.